yirmi bir Ocak iki bin yirmi beşte Bolu'nun Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de çıkan yangın ülkemizi yasa boğdu. Bu elim olayda en az yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti, birçok kişi yaralandı. Yangının otelin dördüncü katındaki restoran bölümünde başladığı ve kısa sürede tüm binayı sardığı belirlendi. Ne yazık ki otelde duman dedektörleri, otomatik sprinkler ve çalışır durumda yangın alarmları gibi temel yangın güvenlik önlemlerinin eksik olduğu tespit edildi. Bu ihmaller can kayıplarının artmasına neden oldu. Olayın ardından başlatılan soruşturmada otelin sahibi, yöneticileri ve personeli dahil olmak üzere on beş kişi tutuklandı. Ayrıca Bolu ilinin belediye başkan yardımcısı ve yerel itfaiye teşkilatının başkanı da adli süreçlerle karşı karşıya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sorumluların adalet önünde hesap vereceğini belirterek ihmali olanların cezalandırılacağını vurguladı. Bu trajedi ülkemizdeki yangın güvenliği standartlarını ve denetim mekanizmalarını yeniden gözden geçirmemiz gerektiğini acı bir şekilde hatırlatıyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.